Alanyaspor karşısında attığı iki golle üç ila iki lig galibiyetin mimarı olan Talisca'nın beklediği sözleşme hazır. Sambacı Yıldız'ın sözleşmesinin uzatılması için geri sayımı Domenico Tedesco başlattı. Taraftarları heyecanlandıracak rakamlar ve teknik ekipten gelen kritik açıklamalar gündemi ısıttı. Gelen bilgilere göre Talisca ile yapılan görüşmelerde prensip anlaşmasına varıldı. Transferin önündeki en büyük engel mali şartlarda engel aşılmış gibi duruyor. Şu an yıllık on iki milyon euro kazanan otuz bir yaşındaki yıldız oyuncunun yıllık beş milyon euro üzerinden iki yıllık bir sözleşmeye evet dediği konuşuluyor. Talisca'nın büyük indirimi kabul etmesi Fenerbahçe'de kalma isteğinin ve ülkesine dönse bu parayı bulamayacağının işareti. Talisca'nın takımdaki rolüne vurgu yapan Tedesco, ayrıla sıcak bakmadığını şu sözlerle ifade etti: "Talisca bizimle kalmalı. Normalde on numara oynuyor ama onu dokuz numarada kullandığımızda hem yaklaşmayı hem de arkaya koşuları çok iyi yapıyor. Hem bu kadar uzun boylu hem de sol ayağı bu kadar iyi oyuncu bulmak çok zor. Bence o kalacaktır."